Ondan uzak durmam gerekiyor. Yanında oluyor olmam onu daha çok üzüyor. Daha fazla üzülmesini istemiyorum. Acı çekmesini istemiyorum. Hepsi bu.
Gerçekten söyleyecek bir şey yok mu?
Ne dememi istersin?
Sence? Ne demeni isterim? Hesap sormak değil. Açıklamayı hak ettiğimi düşünüyorum ben.
Bir şeyler benim için çok ciddileşti. Benden çok büyük beklentilerin olduğunu hissetmeye başladım. Bir önlem almam gerekiyordu kendi adıma.
Ya ben üzüldüm sana. Senden nefret etmem için uğraştığının farkındayım. Yüzüme bak. Bir daha söyle. Niye gittin?
Böyle olması gerekiyordu Leyla.
Defolup gideceksin bu evden. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen bu evden defolup gideceksin. Duydun mu beni?
Ben yenildim. Mağlup oldum.